Evet arkadaşlar, Aras Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci sınıflara eş anlamlı ve zıt anlamlı sözcükleri öğreteceğim. Şurada bir kitap olacak. Defter, defter. Birkaç tane yazdıracağım bugün size. O yüzden herkes Türkçe defterini hazırda tutsun. Arkadaşlar, kalemimi de alayım. Arkadaşlar, dershaneye kayıt olup bize abone olmak isteyenler size ders soru söyleyeceğim numarayı arasınlar. Şimdi eş anlamlı sözcükler başlık. Şimdi ilk eş anlamlı sözcüğümüz rüzgar. Biraz rüzgar. Yel. Şöyle bakın. Gösteriyorum. Şöyle. Ya da dur, böyle göstereyim. Şöyle gözüküyor. Şöyle. Ters gözüküyor. Ters tutuyorum. Neyse arkadaşlar, ters gözüküyor her türlü. Tamam arkadaşlar, şuraya. Hemen bir tahta alacağım, şuraya yerleştirip yazacağım artık. Rüzgar, yel. Sonra ne geliyor? Düşüneyim. Hadise, olay. Yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ufak bir tuvalete gittim ve geldim. Hadise, olay. Hadise, olay. Hediye, armağan.
Gibi gibi 3 nokta. Gerisini sınıf öğretmeni zaten size anlatacaktır. Ben de o kadar bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Ben size eş anlamlı sözcüklerin tanımını söyleyeceğim. Eş anlamlı sözcükler farklı kelimeler olup aynı anlama gelen sözcükler. Anlama gelen sözcüklere Arkadaşlar şimdi şöyle sizden bir kaynak isteyeceğim. İkinci sınıf kaynağı. Öğretmen evde tüm dersler soru bankası. Size buradan ödevler vereceğim. Şimdi bazılarının kitabında eş anlamlılar olmaz, bazılarınızda olur. Eş anlamlıların testi bakayım sayfa kaçta olur?
Harf, hece, kelime. Sayfa 37'de eş anlamlı cümleler 37'den 37, 38, 39, 40 soru bankasından yapıyoruz. Zıt anlamlılar onun bir önünde ama ben önce bir eş anlamlıları anlatayım. Zıtlar daha kolay. Size yazdıracağım bir şey getiriyorum. 2 dakika. Arkadaşlar kitabı bulamadım ama ben alacağım, merak etmeyin. Şu an elimde sadece öğretmen evde var. Siz dediğim sayfaları bir not alın bir yere. Eş anlamlı kelimeler 37, 38, 39, 40 ödev. Siz daha ikisini sizi zorlamak istemiyorum. Dörtleri hazır edebilirim her an. Neyse. Sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Hadi o zaman biraz gevşeme hareketleri. Neyse. Burada bir kitap bulup getireyim. Arkadaşlar 2 saniye bir kitaplığıma bakayım. Evet arkadaşlar. Bütün kitaplarımızı çıkardık Allah'tan. Tek seferde. Şimdi ilkisi Fenomen Türkçe. İyi istiyorum. Fenomen Mat istiyorum. Sonra haftalık matematik. Bu hangi yayınlar? Üçgen matematik haftalık. Ben tek tek sayfamda paylaşacağım zaten Instagram'da. Problem yolculuğu üçgen. Sor dostum ikinci sınıf. Bu hangi yayın? Artı eğitim. İkinci sınıf matematik artı eğitim. İkinci sınıf paragraf soruları okudum. Okuyorum, anlıyorum. Artı eğitim. Artı eğitim Türkçe. Üçgen matematik yolculuğu. Artı bir matematik. Artı eğitim hayat bilgisi. Ve bu Benkay yayınlarından yaprak test.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün size bir yazı yazdırayım. Herkes defterlerini açsın. Bu Full Soru Bankası mı? Bunu kesinlikle almanızı istiyorum. Bu okudum almanızı. Bunu da almanızı isterim. Bu problem kitaplarından bir iki tane tek alın. Bunu da alın. Soru dostumu alın. Bunu da alın. Al. Tamam, bunu kesin alın, haftalık matematiği. Ben size zaten hep böyle ödev vermeyeceğim. Genellikle derslerde çözdüreceğim. 10 dakika etmiş. Yarım saatlik dersimiz var. Ne yapabilirim? Kitap çıkarmak uzun sürdü. Şimdi Türkçe kitaplarını alalım, size yazdıracağım çünkü biraz. Eş anlamlı sözcükler hangi sayfada? 2 saniye. Sayfa 55. Eş anlamlı sözcükler. 48. 61'e geçiyor direkt. Bu kitabı kullanmışım. Küçükken. Neyse, bende kitap bitmez. Şunları şöyle kaldırayım şu kenara. Gelin. <laughs> Dersimize devam ediyoruz. Evet, gevşemek yok. Bugün full aktivasyon. Ben de bir 5 olarak bugün yazılım var, ona da çalışacağım. Kaçıncı sayfada olduğuma bir bakayım. Kaçıncı sayfa? 43. Şimdi size açalım bu sayfaları. Şimdi arkadaşlar, şöyle ki ben bunları derste çözeceğim ama size de soru soracağım. Size cevabını yorumlara yazın dediğim sorunu lütfen yazın. Bak lütfen rica ediyorum. Şimdi bu kaynaktakini de size yazdırayım diye de aynı. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere ne deniyor? Eş anlamlı sözcükler deniyor. Mesela bana bu hediyeyi geçen sene almıştı. Sene ile hediye nedir? Eş anlamlı. Aferin.
1 2 3 etkinlikle de tamamlayacağız bu işi. Kitapları alın, unutmayın. Parça parça da alabilirsiniz. Yani bu hafta full Türkçe, önümüzdeki hafta full mat, sonra full fen. Yok, ikilerde fen yoktu doğru. Sonra full hayat. Ben size zaten programı da vereceğim bu dersin sorularına doğru. Bayrağımız hangi renklerden oluşur? Beyaz, kırmızı. Eş anlamları nedir? Al, ak. Yaz. Yazdınız mı? Beyaz, kırmızı yazın. Etkinlikte al, ak diyor cevapta. Biz eş anlamlarını yazdığımız için böyle. Şimdi size bir soru daha çözelim sizinle. Testten. Ucuz sözcü yok, bunlar zıt yok. Şimdi size soru geliyor. Misafirin eş anlamlısının cevap eş anlamlısı konuktur. Şimdi size söyleyeceğim şeyleri ister Google'dan bakın, ister şeyden bakın, öğrenin. Benim vaktim yok, okula gideceğim. Doğanın eş anlamlısını yorumlara yazın. 1. Yanıtın eş anlamlısını yorumlara yazın. 2. Rüyanın 3. Hikayenin 4. Sizi o kadar da zorlamayın. Kitapları aldıktan sonra rahat edersiniz.